Hocam şimdi aslında genel olarak da günümüze vurgu yaparsak, üzerinde durursak güzel olacak. Şimdi laiklik her ne kadar tarihi bir sürece sahip olsa da topluma bir girişi oldu, bir gelişme süreci yaşadı. Toplumda ciddi bir egemenlik sağladı ve bugün hali hazırda laiklik temel bir fikir olarak, siyasi bir fikir olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi laiklik düşüncesini ele aldığımızda siyasi olarak nasıl bir etkisini görüyoruz? Günümüz üzerinde örneklendirmeler yaparak bunu nasıl anlatırsınız hocam? Buyurun.
Ali Bey kardeşim, şimdi Türkiye Cumhuriyeti bir batılılaşma projesi olarak kurulmuş, kendi halkını İslam'dan uzaklaştırma projesi olarak kurulmuş bir cumhuriyet. Yani özellikle Osmanlı'nın parçalanması, hilafetin ilgası sonrasında Müslümanların yaşadığı coğrafyalarda kurulan batıya bağlı bütün devletlerin durumu aslında böyle. Onun için mesela Cumhuriyeti kuran kadro sömürgeci Batı'yı, yani yüzyıllar boyunca düşman olduğumuz, savaştığımız sömürgeci Batı'yı, ülkemizi işgal etmiş, kendi halkımıza ellerini ve dillerini kötülükle uzatmış bir düşmanı nasıl tarif ettiler? Onlar bizim için çağdaş uygarlık seviyesidir diye tarif ettiler. Ve onlara hayran oldular ve onları efendim üstün gördüler. Dolayısıyla da onlardan medeniyeti almak, siyasal sistemlerini, anayasalarını, kanunlarını onlardan almak istediler. Ve Türkiye'de Cumhuriyet'le birlikte devleti sömürgeci Batı kimliklendirmiş oldu. Şimdi sömürgeci Batı'nın kimliklendirmiş olduğu bu devletle İslam'ın kimliklendirmiş olduğu Müslüman halk arasında büyük bir uyumsuzluk ortaya çıktı. Ve devlet Müslüman halkın kimliğini batılı bir kimliğe dönüştürmek amacıyla bu halka büyük zulümler yaptı. Akla hayale gelmez, akıl almaz derecede büyük baskılarda bulundu. Ve bunun neticesinde yani sürekli devletle halk arasında bir uyumsuzluk, bir gerilim, bir ötekileştirme, bir kutuplaşma, bir çatışma meydana geldi. Bu halk yani bizzat kendisinin üstündeki bu yeni kurulmuş Batı'yı çağdaş uygarlık seviyesi olarak gören, yani yüzyıllardır düşmanı olduğumuz düşmana kendi halkını benzetmek için, yani bu ifadeyi tekrar vurgulamak istiyorum. Yani düşmanlarımıza bizi benzetmek için Büyük baskılar yaptılar ve bu çerçevede Batı'dan alınan hayat tarzını, düşünce tarzını, işte efendim laikliği, cumhuriyeti ve demokrasiyi yerleştirdiler. Bu çerçevede özellikle Kemalizm adı altında bir resmi devlet ideolojisi ürettiler. Şimdi bu resmi devlet ideolojisinin 6 tane Müslümanların bağrına saplanmış hançeri var, 6 tane oku var. Bunların içerisinde sayalım ne var? Laiklik var, milliyetçilik var, cumhuriyetçilik var, inkılapçılık var, devletçilik var, bir de halkçılık var. Ancak bunların 3 tanesi, yani laiklik, milliyetçilik ve cumhuriyetçilik, anayasanın değiştirilemez o ilk 3 maddesinin içerisinde kendisine yer bulmuştur. Şimdi bu ne demek? Bu aslında şu demek, sömürgeci batı dediğimiz, yani bizim için gerçekten en büyük düşman olan, Müslümanların en büyük düşmanı olan sömürgeci batı sürekli Türkiye Cumhuriyeti'nde iktidarda kalacak demektir. Çünkü bu değiştirilemez maddeler sömürgeci batının iktidarını korumak demektir. Bu değiştirilemez maddeler aslında Kemalizmin sürekli bir devlet ideolojisi olarak iktidarda kalması demektir. Bu nedenle özellikle bu laiklik meselesi, yani dinin sadece fertte sınırlandırılması, dinin hayattan uzaklaştırılması meselesi, sömürgeci Batı'nın o Orta Çağ sonrasında ulaştığı ideoloji olan kapitalist ideolojinin, kapitalist devrimin temel akidesidir, temel inancıdır. Dolayısıyla siz batılı bir toplum üretmek istediğinizde ya da batılılaşma projesini benimsediğinizde bu laiklik ilkesini de mutlak surette benimsemek zorundasınız. Ve böyle, böyle de olmuş.
Yani hocam şöyle mi diyorsunuz bu cümlenizde? Laikliği referans alan bir devlet mutlak olarak bütün politikalarını, iç ve dış siyasetini ona göre belirlemek mecburiyetindedir.
Tabii ki kardeşim, yani sonuçta yani bu laiklik dediğimiz mesele, yani siz hayatınızda dini referans almaktan vazgeçtiğinizde, Allah'ın hükümlerine başvurmaktan vazgeçtiğinizde geriye ne kalıyor?
Doğru mu?
Kime başvuracaksınız? Üstün gördüğünüz, hayran olduğunuz, çağdaş uygarlık seviyesi dediğiniz Batı'ya başvuracaksınız. Batı'nın kölesi olacaksınız. Batı'nın düşünce ve yaşam tarzının tutsağı olacaksınız. Ve bu Müslüman halkı da o Batı'nın düşünce ve yaşam tarzına tutsak etmek için bu halka büyük zulümlerde bulunacaksınız. Olan bu. Yani 100 yıldır olan bu. Burada mesela şuna dikkatinizi çekmek istiyorum Ali Bey. Yani sürekli Kemalizmin anayasal olarak korunduğu veya işte Kemalizm dediğimiz şeyin içi de aslında sömürgeci Batı'nın değerleriyle doludur. Yani Kemalizm bu topraklara ait değildir. Sömürgeci Batı'dan alınmış, dediğim gibi Müslümanların bağrına saplanmış 6 tane oktan ibarettir. Ama onun ötesinde ve üstünde de sömürgeci Batı vardır yani. Dolayısıyla sizin ülkenizde her zaman sömürgeci Batı iktidarda olacak demektir. Burada mesela siyasi olarak Türkiye'de birçok partiler var. Yani iktidar partileri var, muhalefet partileri falan, yüzlerce parti var yani neredeyse. Ve bütün bunların içerisinde dindar partiler, işte muhafazakar, milliyetçi partiler, liberal partiler, sosyal demokrat partiler vesaire çeşitlilik arz ediyor. Ama hepsi sonuçta bu anayasanın çizmiş olduğu değiştirilemez madde sınırları içerisinde bir siyaset üretmek zorunda. Yani onlar iktidarda olsalar bile aslında gerçek iktidar sahibi olan Türkiye'de her zaman Kemalizm ve sömürgeci Batı olmuştur. Bunun için Türkiye'de her zaman yani burada konuşmacılar ifade ettiler. 4 kez anayasa yapılmış. 21, 24, 61 ve 82 anayasası. Ve 82 anayasasından günümüze kadar da birçok anayasa değişiklikleri yapılmış ama hiçbir zaman Türkiye'de anayasa değişikliği tartışmaları sona ermemiştir. Neden? Asıl sebep budur. Yani Müslüman bir halka efendim siz batılı bir kimlik vermeye çalışıyorsunuz. Müslüman halk da bu kimliği kabul etmiyor. Dolayısıyla devletle halk arasındaki bu uyumsuzluk, bu kimlik çatışması Türkiye'de sürekli büyük zulümlere, haksızlıklara yol açtığı gibi aynı zamanda ahlaki ve toplumsal çöküntülere, sürekli tekrarlanan ve hiç bitmeyen ekonomik, siyasi, sosyal ve hukuki krizlere yol açmıştır. Bunun sonucunda yani gerçekten mesela geçenlerde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bir açıklaması olmuştu ve bu açıklamasıyla ilgili de yani CHP'yi eleştiren, CHP'nin laiklik anlayışını eleştiren bir açıklaması olmuştu. Bunun üzerine işte efendim Türkiye'deki laik kesim, Kemalistler, CHP'liler ya da işte Batıcılar, öyle diyelim biz, ne yaptılar? Yusuf Tekin'e saldırmaya başladılar. Şimdi Yusuf Tekin de bu saldırılar karşısında bazı ifadeleri var. Diyor ki mesela ben bu tek parti döneminde benimsenen laiklik anlayışını, CHP'nin benimsediği laiklik anlayışına karşıyım. Ben evrensel laiklikten yanayım diyor.
Şimdi mesela biz şu anda ister Türkiye'yi ele alalım, isterse bu evrensel laiklik dediğimiz, yani Fransız tipi laikliğe göre, Jacoban laikliğe göre biraz daha light, biraz daha yumuşak, Amerikan tipi bir laiklik diyelim biz buna. Bunların uygulandığı ülkelere bakalım.
Hocam burada aslında önemli bir parantez açtınız. Yani şimdi Fransız tipi, Amerikan tipi, Rus tipi, Çin tipi, Türk tipi, ya tanımı ne olursa olsun, biraz yumuşatılmış, biraz katı, biraz ekşi, biraz tatlı, ya ne olursa olsun bu durumda en nihayette sonuç dinin hayata müdahale etmesi durumu çıkmıyor mu?
Elbette bu hiçbir şekilde değişmez. Yani sizin tabirinizle işte efendim Amerikan tipi, Türk tipi, Rus tipi veya işte efendim Fransız tipi olmasının fark etmez. Laikliğin tarifi her yerde aynıdır. Dinin hayattan uzaklaştırılmasıdır. Dinin hayattan ayrılmasıdır. Dinin ferdin hayatıyla sınırlandırılmasıdır. Bu çerçevede ben Ali Bey kardeşim, yani sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Şimdi şu anda bütün dünyada laikliğin benimsediği anayasalar var. Laikliği benimseyen anayasalar. Amerikan Anayasası, İngiliz Anayasası, Fransız Anayasası veya Türkiye'nin anayasası. Dünyanın birçok ülkesi bu laikliği benimsemiş. Yanı sıra işte demokrasiyi benimsemiş filan. Veyahut da işte efendim cumhuriyetle yönetilen memleketler. Bunların çok büyük bir bölümü. Şimdi bu ülkelere baktığımız zaman ne görüyoruz? Ali Bey, şunları görüyoruz. Yani ateizm, deizm, eşcinsellik, pedofili, uyuşturucu bağımlılığı, tacizler, tecavüzler, şiddet, parçalanmış aileler, sürekli artan boşanma ve suç oranları, güvensiz sokaklar, gelir dağılımında büyük adaletsizlikler, sömürü, yoksulluk, açlık, sefalet, derin bir ahlaki ve toplumsal çöküntü, sonu gelmeyen ekonomik, siyasi, sosyal, hukuki krizler içinde can çekişen bir toplum ya da ne görüyoruz Ali Bey? Çıkar.
Hocam ya o kadar önemli noktalara değindiniz ki araya girmeden de edemiyorum aslında, aklıma şeyler geliyor, bazı fikirler geliyor. Şimdi özgürlükler anlayışıyla herkesi serbest bırakma var ya.
Evet.
Şimdi bu durumda sorunları anlattınız. Yani bu sorunlar aslında Bir kimlik krizini meydana getiriyor. Toplumlarda kimlik sorunu var.
Doğrudur.
Kendisini nereye ait olduğunu bir türlü anlayamama problemi var. Mesela İslam bir kimliktir. Dolayısıyla Müslümana bir kimlik tayin ediyor. Ama devlet olarak siz onu toplumdan uzaklaştırırsanız şöyle demiş olursunuz. Değerli toplum, değerli vatandaşlarım, ben hepinizi alakadar eden bu kimlik biçimini atıyorum, kabul etmiyorum. Hepinizi serbest bırakıyorum. Dolayısıyla sizler kendinize yeni kimlikler belirleyin ve benimseyin, özgürsünüz. Bu da tabii ki ifade ettiğiniz gibi kaotik bir ortam oluşturur.
Evet. Ali Bey, şimdi yani bu laikliğin esası gerisinde özgürlükler fikri var demiştik. Bu özgürlükler sonuçta özgürlük düşüncesi laikliği üretti. Laiklik de kapitalizmi üretti ve kapitalizmde bugün bütün dünyada uygulanan esasi sistem, yani ekonomik yönü daha fazla ön plana çıksa da esasen o siyasi bir sistemdir. Ve bu sistemin uygulandığı ülkelere baktığımız zaman tekrar ne görüyoruz biz? Yani çıkar uğruna, para uğruna, konforlu bir hayat uğruna, güç ve iktidar uğruna bütün güzel değerlerden vazgeçmeyi görüyoruz. Büyük bir yozlaşmayı, büyük bir erozyonu, sizin de sözünü ettiğiniz büyük bir şahsiyet ve kimlik kaybına, insanlığın insanlığını tüketen bir bataklık olduğunu biz bunu görüyoruz. Şimdi bütün dünya bu sistemin ürettiği sonuçları ağır bir şekilde yaşıyor. Bunu nasıl savunabiliyorsunuz? Yani sonuçlarına baktığınız zaman bütün dünyada çok kötü bir sonuç üretmiş. İşte az önce saydık biz. Bütün bunlara rağmen hala bu sonuçları üreten bu çirkinliği, bu bataklığı, bu rezilliği, bu rüsvaylığı nasıl savunabiliyorsunuz? Bu nasıl bir uygarlık olabilir? İnsanlık için bu uygarlık olamaz. Bu batının, sömürgeci batının karanlık yoludur. Bizi o sömürgeci batının karanlık yolunda kaybettiler. Yok etmek istediler, boğmak istediler. Şimdi Ali Bey diyorlar ki bu tartışmalar Türkiye'de çok yapıldı. Efendim sistem laik olur ama insan laik olamaz ya da devlet laik olur ama insan laik olamaz filan gibi değişik tartışmalar olmuştu. Mesela Turgut Özal zamanında hatırlıyorum bu tartışmalar vardı. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da işte efendim buna benzer sözler söylediler. Bu konuya da aklıma geldiği için bir cevap vereyim. Yani şimdi mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ele alalım. O bir Müslüman insan, öyle kendisi söylüyor, İslam'a inanıyor. Ama Cumhurbaşkanı iken, yasa çıkarırken veya kanun hükmünde kararname imzalarken inancını çekmecesine mi kilitliyor? Yani insan inançlarıyla bölünmez bir bütündür.
Dolayısıyla şimdi o kendi şahsi hayatında İslam'a inanıyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor ama ekonomiyle ilgili, siyasal alanla ilgili ya da sosyal alanla ilgili ya da devletler arası ilişkilerde peki bu İslam'ın hükümleri yok mu? Var. Allah'ın hükümleri yok mu? Var. Tıpkı namaz gibi, oruç gibi ekonomiyle de ilgili, sosyal alan, siyasal alanla da ilgili Allah'ın hükümleri var. O zaman o hükümleri ne yapıyor? Nasıl uygulama yapıyor? Yani şöyle bir şey değil Ali Bey bu. Yani ben sabah işime gittim, Müslüman biri olarak işime başladığımda çekmeceme inancımı kilitledim. Ondan sonra laiklik uygulamasıyla mesaimi tamamladım. Akşam tekrar eve dönerken çekmecemi açıyorum ve inancımı tekrar alıyorum. Böyle bir şey söz konusu değil Ali Bey. Olamaz da. Bu nedenle siz güzel bir noktaya temas ettiniz. Onun üzerinde birkaç vurguyla sözlerimi tamamlayayım müsaade ederseniz. Şimdi gerçekten laiklik dediğimiz şey aslında Müslüman bedene saplanmış tam anlamıyla bir hançerdir. Yani Müslüman bir bedende hem Müslüman olmaya çalışmanın hem batılı olmaya çalışmanın büyük bir çelişkisi ve iç çatışmasıdır. Bu büyük çelişki ve iç çatışmayı biz bütün Müslüman ülkelerde, bütün Müslüman toplumlarda görüyoruz. Bu sonuç olarak bir kişilik bölünmesine yol açıyor. Bir çift kişiliklilik durumu ortaya çıkarıyor. Yani psikolojide bir hastalıktan bahsederler, şizofreni. Aslında laiklik dediğimiz şey, Müslümanlar için söylüyorum bunu, Batılılar için söylemiyorum. Müslümanlar için laiklik tam anlamıyla bir şizofrenidir. Dolayısıyla bir çift kişilik durumu olduğu gibi aynı zamanda bizim yüzyıllar boyu kendilerine üstün olduğumuz, kendilerine karşı büyük zaferler kazandığımız sömürgeci Batı karşısındaki psikolojik bir yenilgidir. Bu nedenle Müslümanların ülkelerinde bunu özellikle yerleştirmek istediler ki Müslümanlar bu kişilik bölünmesi, kişilik çatışması, çift kişilik durumundan hiçbir zaman kurtulamasınlar. Yani Allah bizden bir şey istiyor, alemlerin Rabbi, ona iman etmişiz. Öbür taraftan laiklik bizden başka bir şey istiyor ve ikisinin arasında biz bölünüyoruz. Yani hangisine uyacağız? Şimdi alemlerin Rabbi emretti, namaz kılıyoruz. Öbür taraftan devlette bir anayasa çıkarmış, bu anayasaya uyacaksın diyor. Bu kanunlara ve yasalara uyacaksın diyor. Şimdi bu kanunlara, yasalara uymamızı Allahu Teala yasaklıyor. O zaman nasıl yapacağız? İşte orada çift kişiliklilik dediğimiz, şizofreni dediğimiz, kişilik bölünmesi dediğimiz hastalıklı bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bugün Müslümanlar eğer bugün gerçekten derin bir geri kalmışlığın, toplumsal çöküntünün, krizlerin içerisindeyse bunun nedeni Müslüman toplumlara sömürgeci batının dayattığı, sömürgeci batıya bağımlı yöneticilerin, siyasal sistemlerin dayattığı bu ilke ve prensiplerdir. Bu nedenle Müslümanlar kendi inançlarını esas alan, Allah'ın hükümlerini esas alan, İslam'ı esas alan bir anayasa, bir devlet sistemi ortaya çıkaramadıkları sürece, bu anayasalar kaldıkları sürece hiçbir zaman geri kalmışlıktan kurtulamayacaklar. Hiçbir zaman kalkınamayacaklar, ilerleyemeyecekler ve yükselemeyecekler. Her zaman sömürgeci batıya teslim olmuş, onun önünde diz çökmüş, ona karşı yenilmiş, onu kendilerinden üstün gören, ona karşı aşağılık kompleksiyle hareket eden toplumlar ve halklar olarak yaşamaya devam edecekler. Bu nedenle Ali Bey, Türkiye'de istedikleri kadar anayasa değişiklikleri yapsınlar. Bu üç madde var olduğu sürece her zaman sömürgeci Batı'nın istediği olacaktır. Bunu biz açık ve net bir şekilde söyleyelim ve bir ayeti kerimeyle müsaade ederseniz konuyu kapatayım inşallah. Bakara suresinin 85. ayeti kerimesinde Allah subhanehu ve teala şöyle buyuruyor. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Diyor ki Cenab-ı Hak burada, yoksa diyor siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden öyle davrananların cezası dünya hayatında ancak rüsvaylık, kıyamet gününde ise en şiddetli azaba itilmektir. Allah sizin yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir. Şimdi gerçekten bugün laikliğin tam karşılığı bu ayet-i kerimedir. Yani kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar ediyorsunuz. Yani namaza, oruçla ilgili hükümlere inanıyoruz ama Allahu Teala'nın ekonomiyle ilgili hükümlerine, siyasi hayatla ilgili hükümlerine, sosyal hayatla, işte mirasla ilgili, evlenmeyle ilgili, boşanmayla ilgili hükümlerine vesaire ya da devletler arası siyaset ve ticaretle ilgili hükümlerine ya da hukukla ilgili, cezalarla ilgili hükümlerine, haklarla ilgili hükümlerine biz inanmıyor muyuz?
Şimdi kim diyor böyle yaparsa onlara dünyada rezillik ve rüsvaylık vardır. Ali Bey kardeşim, bakınız Müslüman memleketlere. Hepsi rezil ve rüsvaydır. Hepsi geri kalmıştır. Hepsi efendim sömürgeci batının önünde diz çökmüştür. Onur ve şereflerini kaybetmişlerdir. Kendi halklarının izzetlerini ve şereflerini hiçe saymışlardır. Bundan daha büyük bir rüsvaylık olur mu? Ali Bey kardeşim, Gazze örneği karşımızda. 57 tane Müslüman ülke o kadar büyük devasa imkanlara, ekonomik, askeri vesaire imkanlarına sahip olmasına rağmen şuradaki 8 milyonluk bir Yahudi topluluğu karşısında rezil ve rüsvay olmamış mıdır? Sömürgeci Batı karşısında, Amerika karşısında, Avrupa karşısında rezil ve rüsvay olmamış mıdır? Dolayısıyla şimdi dünyadaki bu rezillik ve rüsvaylığımızın karşılığında ahirette de cennete gidecek değiliz. Tam tersine bu rezillik ve rüsvaylığı yaşadığımız sürece ahirette de Allah Subhanahu ve Teala'nın azabıyla karşılaşacağız. Onun için Müslümanların mutlak surette bu kendilerine dayatılan, sömürgeci batının değerlerini esas alan siyasal sistemlerden ve bu siyasal sistemlerle hareket eden yöneticilerden kurtulmaları şarttır. Ve mutlak surette Allah'ın dinini hayata hakim kılmak için çalışmaları zorunluluktur. O zaman işte bu rüsvaylıktan, rezillikten kurtulacağız. İnşallah o zaman tekrar eskiden olduğu gibi seçkin ve şerefli bir ümmet olarak, en hayırlı ümmet olarak yeniden dünyaya liderlik etme imkanına kavuşacağız. Sözlerimi burada tamamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizden.